Hoş geldiniz.
E, affedersiniz adres doğru ama bir yanlışlık mı var acaba anlamadım.
Siz kimi aramıştınız?
Ünlü sanatçı Mazhar Alanson evlat acısıyla sarsıldı. Mazhar Alanson'un kızı Eda Alanson, Ankara'da tedavi gördüğü Güven Hastanesi'nde yaşamını yitirdi. Eda Alanson'un ani vefatı, ailesini ve sevenlerini derin bir üzüntüye boğdu. Bu acı haber, sanat dünyasında da büyük bir hüzün yarattı. Mazhar Alanson'un ilk eşi Hale Alanson'dan olan kızı Melek Eda Alanson, elli yaşındaydı. Gazetecilik ve metin yazarlığı yapıyordu. yetmiş dört yaşındaki usta sanatçı Mazhar Alanson ve kızı Eda Alanson, iki bin dokuzda yayınlanan Kirpi filminde birlikte yer aldı. Alanson'un başrollerinden biri olduğu bu filmde Eda Alanson da oyuncu kadrosunda bulunmuş ve aynı zamanda metin yazarlığı yapmıştı. Baba kızın bu projede buluşması sinema kariyerlerinde unutulmaz bir anı olarak kalmıştı. Eda Alanson'un annesi Hale Alanson iki bin yirmi bir yılında hayatını kaybetmişti. Biz de kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.